Çok kıymetli sevgili vatandaşlarım, sizlere hizmet etmekten onur ve şeref duyduğum mahallemize 31 Mart 2024 seçimlerinde yeniden muhtar adayınızım. Mahallemize çok büyük ve çok kıymetli hizmetler yapılmasına büyük gayret göstererek vesile olduk. Mahallemize yapılan hizmetleri Turgutlu'muzun diğer mahallelerine yapılan hizmetlerle kıyaslayabilirsiniz. Mahallemize yapılan hizmetlerin hepsi altın değerindedir ve çok kıymetlidir. Hiçbirisi kendiliğinden veya tesadüfen yapılan hizmetler değildir. Çok emek ve gayret vardır. Mahallemiz yapılan hizmetlerle adı artık Ege'nin incisi diye anılmaktadır. Mahallemize getirilen ve göz kamaştıran hizmetlerden bazılarını söyleyecek olursak, ilk olarak Ankara asfaltı altındaki alt geçidimiz, köyümüz yolunun genişletilmesi ve akabinde 2017 yılında sıcak asfalt atılması işi, yol boyunca sıralı ağaç dikimi ve yetiştirilmesi, köy girişindeki küçük köprünün yan tarafına ek köprü yapılarak yolun genişletilmesi, tamamlanmasa da çevre yolu projesi inşallah yapılması için tekrar mücadele edeceğiz. 2013 yılında düğün salonumuz, 2016 yılında elektrik şebekesi yenilenmesi, 4 adet içme su sondajı, yine 2013 yılında yeni depomuzun yapılması, mahallemiz için en büyük eserlerden muhteşem futbol sahamız, yine 1000 metrekare üzerinde iki katlı basketbol sahalı çelik konstrüksiyonlu ilk ve ortaokulumuz. 2014 yılında müracaatını yaptığımız mahallemizde yapımı devam eden 50 trilyonluk altyapı çalışmaları, köy girişinde sosyal yeşil alanlar, 3 adet zemini kauçuklu oyun parkımız, futbol sahasının yan tarafında 600 milyar bedeli taş duvar işi, Devlet Su İşleri ve MASKİ tarafından dere ıslah çalışmaları, Manisa Müze Müdürlüğü'ne tarihi Kemer Köprüsü'nün tescil ettirilmesi, merkezdeki camimizin adının ileride müezzin kadrosu alabilmek için adının Merkez Camii olarak tescil ettirilmesi, Turgutlu Belediyesi'ne verilen 1994 model köy traktörümüz, daha neler neler. Mahallemize ve vatandaşımıza hizmetin en güzelini, en kalitesini yapmak için çok çaba sarf ettik. Sarf etmeye devam edeceğiz. Müsterih olun. Vatandaşımız hizmetlerin en güzeline layıktır. Mahallemizde hizmet çıtası çok yüksektir. Biz yine Allah'ın izniyle, vatandaşımızın desteğiyle, vatandaşımızın hizmetinde mahallemize en güzel hizmetleri yapmaya devam edeceğiz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun.